Merhaba değerli arkadaşlar. Noktalama işaretleri ne demektir? Hemen oradan başlıyoruz. Duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgu ve ton gibi özelliklerini belirlemek üzere kullanılan işaretlere noktalama işaretleri diyoruz. Öncelikle noktayla başlayacağız. Biliyorsunuz cümlenin sonunda kullanılır öncelikle. Atatürk en büyük komutandır. Kısaltma sonunda kullanılır. Örneğin asist, bul, asteğmen gibi, doçent gibi. Yine bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra nokta kullanılır. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları ayırmak için nokta kullanılır. yirmi bire sıfır yedi iki bin, on bire sıfır sekiz bin dokuz yüz altmış beş gibi görüyorsunuz. Saat ve dakika gösteren sayıların arasında yine nokta konur. Tren dokuz on beşte kalktı. Dersler on iki on beş, on iki sıfır beşte sona eriyor. Yine bibliografik künyelerin sonuna nokta konur. Bu çok önemli. Büyük sayılarda üçlü grupların arasına yine nokta konur. Sayılardan sonra sıra bildirmek için nokta kullanılır. Üçüncü, beşinci gibi, ikinci gibi. Virgül ise arkadaşlar birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında virgül kullanılır. Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller, dillenmiş ağızlarda tutuk dili gönüller ifadesinde olduğu gibi yine sıralı cümleleri birbirinden ayırmada virgül kullanılır. Bir varmış, bir yokmuş, umduk, bekledik, düşündük şeklinde olduğu gibi. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için virgül kullanılır. Bazen çizgi yerine. Şimdi beyler, izin verirseniz size bir soru sorayım. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasına virgül konur biliyorsunuz. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Ahmet Haşim'in dizeleri. Tabi ikilemelerde kelimeler arasına virgül konmaz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani bata çıka ifadesinde bata ve çıka arasına, koşa koşa arasına konulmaz virgül.
Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra virgül kullanılır. Ankara'ya yarın gideceğim ifadeyi almış. Bir başkasına ait bir ifade ve dedi diyerek cümleyi bitirmiş. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra yine virgül kullanılır. Efendiler, bilirsiniz ki hayat demek mücadele demektir. Yine yazışmalarda başvurulan makam ardından sonra virgül kullanılır. Türk Dil Kurumu'na, Atatürk Üniversitesi Rektörlüğü'ne şeklinde olduğu gibi. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için virgül kullanılır. yirmi beş tam yüzde otuz üç, on tam yüzde elli sayılarında olduğu gibi. Bibliografik künyelerde virgül kullanılır. Ergün Muharrem, Dede Korkut kitabı diye sıralarken biliyorsunuz sonunda da yine bibliografik ifadelerde nokta kullanılıyordu. Bunu unutmayalım. Noktalı virgül ise cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Orhan, Arslan, erkek çocuklara isimleri sayılıyor. Bakın hemen ardından başka bir türde isimlendirme. Kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Zeynep adı verilir cümlesinde olduğu gibi. Öğeler arasında virgül bulunan sıralı cümleler birbirinden ayırmak için kullanılabilir. İş işten geçti, artık gelse de olur, gelmese de olur şeklinde. Virgülle ayrılmış örnekleri farklı örneklerden ayırmak için kullanılabilir değerli arkadaşlar. Türkiye, Türkmenistan, Azerbaycan. Noktalı virgül için ülke sayılmış, daha sonra şehirler sayılmış. Soru bildiren cümle ve ifadelerin sonuna soru işareti konur. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Bilinmeyen yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılabilir. Yunus Emre bin iki yüz kırk ama şüpheli, yani tam olarak belli değil. Yine bir bilginin şüpheyle karşılandığı durumlarda ayraç içinde soru işareti kullanılabilir. Şüpheyle karşılanıyorsa eğer. Ankara'dan Erzurum'a yedi buçuk saatte gitmiş acaba? Soru ifadesi taşıyan sıralı cümlelerde yine soru işareti en sona konur değerli arkadaşlar. Çok yakından mı bu sesler? Çok uzaklardan mı? Üsküdar'dan mı? Hisar'dan mı? Kavaklardan mı?
Değerli arkadaşlar, ünlem işareti ise biliyorsunuz sevinç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem işaretini koyuyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene, hava ne kadar da soğuk. Yine seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra ünlem işaretini kullanıyoruz. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle. Bir söze alay, küçümseme veya kinaye anlamı katmak için ayraç içinde ünlem işareti yazılır. Maşallah fidan gibi boyu var. Arkadaşlar soru işaretinde şüpheli olan bilgiler parantez içinde soru işaretinde kullanılıyor. Ama bunu karıştırmayalım. Parantez içinde ünlem biraz daha e, durumun mizahi yönünü vurgulamak, alaylı amaçla, tersini kastetmek gibi amaçlarla kullanılır. İki noktada ise kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta işareti konur. Yeni harfler alındıktan sonra eski yazı ile bir tek kelime bile yazmayan iki kişi görmüşümdür. Kimmiş bu iki kişi? Sıralıyor: Atatürk ve İnönü. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna iki nokta işareti konur. Kendimi takdim edeyim. Kimim ben? Elektronik mühendisi Ali şeklinde. Ali Pınar şeklinde örneğin. Tamamlanmamış cümlelerin sonunda üç nokta işareti kullanılır arkadaşlar. Bunu bilelim. Her sene yaz başında gelirdi. Bu sene cümle tamamlanmamış. Yani yargı oluşmamış. Kaba sayılan veya söylenmek istenmeyen bölümlerin yerine kullanılır. Arabacı B nokta noktaya yaklaştığımızı söyledi. Söylenmiyor yani şehir ismi söylenmek istememiş. Alıntılarda atlanılan yerler olduğunu göstermek için kullanılabilir. Yani aslında şiiri okumaya başladı. İstanbul puslu karaltısıyla müstefilün bir gemi demiş ama e, devamı gördüğünüz gibi e, kesilmiş. Sözün bir yerde kesilmesiyle ifadeye güç katmak için nokta işareti kullanılabilir. Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Sana uğurlar olsun. Ayrılıyor yolumuz. Bir suskunluk ifadesi giriyor araya. Ünlem ve seslendirmelerde anlatımı pekiştirmek için üç nokta işareti kullanılabilir değerli arkadaşlar. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be. Tabii şu detayı unutmayalım. Türk imlasında iki nokta yan yana kullanılmaz arkadaşlar.
Satır sonunda kelimeler bölünürken biliyorsunuz kısa çizgi kullanıyoruz. Ara sözleri ve ara cümleleri eğer virgülle ayırmıyorsak yine ayırmak için kullanıyoruz. Örnek olsun diye örnek istemez ya, bunu virgülle de ayırabiliriz. Söylüyorum demiş. Yine dil bilgisinde kökleri, ekleri, fiil, kök ve gövdelerini ayırmak için kullanılır. Görgüsüzlük, kitapçılık şeklinde görüyorsunuz. Bir de tabi uzun çizgi var. Bunu karıştırmayalım. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Buna konuşma çizgisi de denir. Diyaloglarda kullanılır değerli arkadaşlar. Yine konuşmalar tırnak içinde gösterilirse uzun çizgi kullanılmaz yalnız. Bunu bilelim. Ya uzun çizgi kullanırız yahut da tırnak içinde gösteririz. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası veya semt ile şehir arasına koyuyoruz. Altay Sokağı numara yirmi bir Taksim diye de ifade ediliyor. on dört Kurtuluş Ankara şeklinde. Yine dil bilgisinde eklerin farklı şekillerini göstermek için kullanılabilir değerli arkadaşlar. Alıntıları göstermek için tırnak işareti kullanılır. Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene vecizesini yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üçte söylemiştir. Özel olarak belirtilmek istenen sözler yine tırnak içine alınır. Yeni bir barış taarruzu başladı. Bir de tek tırnak işaretimiz var. Tırnak içinde ve yeniden tırnağa alınması gereken bir sözü belirtmek için kullanılabilir. Edebiyat öğretmeni şiirler içinde han duvarları gibisi var mı dedi. Eğer iki tırnaklı bir ifade, birine ait ifade varsa içerisinde vurgulamak istediğimiz sözü tek tırnakla gösteriyoruz. Yani dıştan içe iki ve bir şeklinde gidiyor. Dil yazılarında verilen örneğin anlamını göstermek için yine kullanılır. Göktürk anıtlarında budun, millet, sab, söz demektir. Denden işareti diyebildiğimiz bir işaret var. Alt alta gelen söz veya söz gruplarının tekrar yazılmasını önlemek için denden kullanılır. Etken fiil demiş mesela. İşte yine fiil tekrar etmiş. O yüzden fiili dendenle göstermiş. Yay işareti ya da parantez işareti dediğimiz cümlenin yapısıyla doğrudan doğruya ilgisi olmayan açıklamalar için kullanılır.
Yunus Emre, arada ölüm tarihi, doğum tarihi verilmiş, eserlerini okumakta fayda vardır şeklinde. Tiyatro eserlerinde oyuncuların hareketlerini açıklamak ve göstermek için kullanılır. Yani diyaloglar içerisinde oyuncuların hareketlerini açıklamak için gösterilir. İhtiyar yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Ne oluyor beyefendi? Şeklinde ifadesine yer verir. Bir de kesme işaretimiz var. Özel adlara getirilen iyelik ve hal eklerini ayırmak için kullanılır. Atatürk'üm, Kazım Karabekir'i, İsmet Bey'i şeklinde. Yabancı özel adlardan sonra getirilen çokluk ve yapım ekleri kesme işaretiyle yine ayrılır. Honolulu ifadesinde olduğu gibi. Kısaltmalara ve sayılara getirilen eklerin ayrılmasında kullanılabilir. T B M M'nin B M'de bin sekiz yüz seksen birde bin dokuz yüz yirmi üçte şeklinde olduğu gibi ve bir de netmek, neylemek gibi ifadelerde kullanılır. Özellikle halk şiirlerinde geçer. Karacaoğlan şiirlerinde çok rastlarız. Ne oldu, netsin, ne yapalım? Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. A'dan Z'ye kadar hepsini bilirim. Yine özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığı takdirde kesme işareti yay ayraçtan sonra konur. Yakup Kadri, Karaosmanoğlu, orada yine yay ayraçtan sonra ne yapıyoruz? Bir kesme işareti koyuyoruz. Cins isimler için kesme işaretine gerek yoktur tabii ki.